주면 좋겠네. 아하루가 은하수도 보여주면 좋겠네.
Merhaba arkadaşlar. Kaderimdeki kişi kim açılımı yapacağız. Üç farklı deste seçeceğim. Oluşturacağım ve sizin seçmenizi istiyorum. Hanginizi uyumlanırsanız onu seçersiniz. Evet. Odaklanın arkadaşlar. Ben de odaklanayım. Kaderimdeki kişi kim? Kaderimdeki kişi kim? Evet. Kaderimdeki kişi kim? Kaderimdeki kişi kim? Nasıl birisi? Ne yapıyor? Evli mi, bekar mı?
Nerelerde? Yakında mı? Uzakta mı? Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Şimdi şöyle ortadakine gelinle damat, baştakine bir tane bebek ve sondakine de bir tane gelin koyduk.
Odaklanın arkadaşlar. Seçiminizi yapın. Ben bekliyorum. Ve seçimi yaptığınızı farz ediyorum. Geriden başlayalım. Öncelikle kaderinizdeki kişi oldukça egolu. Dediğim dedik, çaldığım düdük, benim dediğim olacak. O havalarda olacak. Ve çok ölçülü bir insan olacak. Bu insanla biraz iletişiminiz var şu anda. Yani hiç tanımıyor değilsiniz. Bu kişi şu anda bir boşlukta. Belki sevgilisinden ayrıldı. Belki de uzun zamandır bir arayış içindeydi. Ama bir boşlukta. Fakat e, hayatında bir dönüm noktasında şu anda. Ve dönüm noktasında e, yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Bu başlangıcı da sizinle yapacak. Ve bunu sonuna kadar da korumak için elinden geleni yapacak. Yani şunu demek istiyorum, ileriye götür, götürecek, ilişkiyi ileriye götürecek kaderinizdeki kişi. Biraz fazla hesap kitapla uğraşıyor. Yani biraz detaycı bir insan bu kişi. Bazı kutsal saydığı şeyler var. Ne bileyim, ailesi onun için mesela kutsalıdır. Onlara laf söyletmez. Belki kutsalı e, dinidir. Belki bir takım e, hareketleri vardır. Bunlarla ilgili hani to- tolerans göstermez hiçbir şekilde. Bir çeşit kutsalları var.
E, siz bununla e, dediğim gibi iletişim var ama bir kaza eseri e, tanışmışsınız. Şöyle bir kaza, tesadüf anlamında bir kaza. Bir tesadüf eseri karşılaşmışsınız. Bilmiyorum, belki trafikte, belki bankada, belki e, bir kursa giderken ama e, tesadüf olarak karşılaşmışsınız. Yani mümkün değilmiş eğer bu tesadüf olmasa sizin karşılaşmanız. E, öncelikle bu ilişkide e, dikkat edeceğiniz husus e, çevredeki olumsuz enerjilerden kendinizi korumanız ve e, tartışmaya girmekten e, kaçının. E, daha tatlı dille, daha e, farklı yollardan e, bu kişiyi ikna etmeniz mümkün. Çünkü kendisi zaten imparator. Benim dediğim olacak diyor da başka bir şey demiyor. Biraz e, alfa erkeği, otoriter e, ve her zaman kendini ön planda tutacak bir insan bu. Sizinle tanıştıktan ya da karşılaştıktan sonra kafasında yer etmişsiniz. Sürekli sizi düşünüyor. Yani ilk başlarda biraz e, azmış e, düşünceleri sizinle ilgili ama gittikçe yoğunlaşmış. Belki iletişim arttıkça bu yoğunluk farklılaştı. Esprili bir kişi, hani olumsuz tarafları yok aslında. İmparator da çok olumlu bir insandır. Yani e, otoriter olması, e, istediğini yapabilmesi, yapabilme becerisinin olması, e, ayaklarının üstünde durabilmesi, bunlar güzel vasıflar. Yani herkes bir imparator ister aslına bakarsanız. Ve kadınların da en çok ihtiyaç duyduğu insan tipi aslında bir imparator. Çünkü kadın e, erkeğine saygı duymazsa e, o ilişki çok fazla yürümüyor. Evet, esprili bir insan ve e, zaman zaman kabuğuna çekiliyor. Kendini böyle soyutluyor. Biraz e, inziva, biraz e, münzevi bir durum yaşıyor. Ama bu her zaman değil, bazen bazen oluyor. Evet, kendisi dağın ruhunu taşıyor. Oldukça, oldukça güçlü bir insan. Ee, önünde ne kadar engel çıkarsa çıksın onun gözünü korkutmuyor ve ben bunları diyor aşarım diyor. Ve aşıyor da, yani dediğini de yapan bir insan.
Oldukça akıllı, oldukça tutarlı. Bunlar iyi özellikler. Akıllı, tutarlı ve sizi sonuna kadar da ilişkiye sahip çıkıp götürecek bir insan. Zaten insan başka ne ister ki? Evet, biraz da şöyle şeye bakalım. Bu kişi toprak burcundan, toprak burcundan birisi. Şöyle biraz da şey, e, parasal anlamda bir sıkıntısı yok. Mesleği konusunda herhangi bir şey çıkmış mı? Yani e, mühendis olabilir, e, inşaat sektöründe olabilir, müteahhit olabilir. E, yaş olarak da biraz e, sizden e, yukarıda bu insan. Aranızda biraz yaş farkı olabilir. Yani sizden küçük değil. E, oldukça atik bir insan. Yani e, bir an evvel bir şeyleri kotarmaya e, yönelen bir insan. Çok böyle mızmızlık yapmıyor ama detaycı. E, başka ne söyleyebilirim? E, bugünlere biraz yokluktan gelmiş ama şu anda gayet e, hali vakti yerinde. Sizin her zaman arkanızda olacak, sizi daima koruyacak, e, kollayacak, gözetecek. E, zaten olgun bir kişi. Sizin her daim yanınızda olacak bu insan. Evet. Gelini seçen arkadaşlarımız. Şimdi size bir de harf seçelim. Şöyle yaptım. S var. K var. M var. Ve I var. S, M, I ve K. Evet. Gelini seçen arkadaşlar, açılımımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi ikinci destemize geçelim. Gelinimizi şöyle alalım.
Bir gelinle damat da burada var. Evet, gelinle damadımızla başlıyoruz. Hmm. <clears throat> Bu kişi sizden yaş olarak küçük olabilir. Su grubu burcundan birisi. Ee, oldukça e, deli dolu bir insan. Ama e, o e, ilk adım attıktan sonra alabildiğini e, koşuyor ve e, sonuna kadar da mücadele eden bir insan. E, bir takım kaoslar yaşamış geçmiş zamanda onları, ama onlardan kurtulmayı her zaman bilmiş. Ve e, hayalinde e, sizinle evlilik var. Bu insanla siz zaten tanışıyorsunuz ve birbirinize aşıksınız. Zaman zaman birbirinizle e, mücadeleleriniz oluyor ama gelip geçici şeyler. E, yaptıklarından sonra çok pişman oluyor. Dediğim gibi deli dolu bir insan biraz böyle parlıyor, ondan sonra hemen sönüyor. Çok uzatmıyor bazı şeyleri. E, bir zaman önce aranızda gene bir mücadele olmuş. Biraz fazla bir kaos ortamı oluşmuş. Fakat sonra bunu düzeltmek için elinden geleni yapmış ve siz de onu affetmişsiniz. Birbirinize aşıksınız gerçekten. Çok zeki bir insan olduğunu söyleyebilirim. Çok tutkulu. Zaten bu deli dolu olmasının sebebi de bu zekası ve tutkusu. Tutkulu bir insan, bir şeyi sonuna kadar sürükleyip götüren bir insan. Sizinle bir aile kurmak istiyor. Dediğim gibi zaman zaman öfke patlamaları yaşayabiliyor. Bu zamanlarda siz biraz daha toleranslı olmalısınız ya da bir biraz uzaklaşın, bir bakın bakalım kendi kendine öyle debelensin. Sonra tekrar ilişkiye devam edersiniz.
Ee, bir takım e, özellikleri var ve m, telepatik yoldan e, bir takım şeyleri algılayabiliyor bu kişi. Ve zaman zaman da sizi bu konuda oldukça fazla şaşırtıyor. Nasıl böyle olabilir diye. Ama e, gerçekten iç sesini çok dinleyen ve telepatik güçleri olan bir kişi. Evet, etrafında yani böyle bir e, sıfatla adlandırılıyor olabilir. Ha, asi çocuk gibi falan, buna benzer bir şeyle e, adlandırılıyor olabilir. E, oldukça sabırlı, hmm, e, iyi bir konumda, iş olarak iyi bir konumda ve e, zaman zaman işte e, öfke patlamaları olsa da genel anlamda çok mülayim bir insan olarak e, tanınıyor çevresinde. Evet, size karşı büyük bir hasreti ve özlemi var ve e, bu evrede sanki biraz daha bu öfke patlamaları fazlalaşmış. Çünkü bir an evvel hani sonuca odaklanıp sonuca ulaşmak istiyor. Belirsizlikleri sevmeyen bir yapısı var. Evet, belirsizlikleri sevmiyor bu kişi. Ee, Sizle ilgili büyük bir e, susuzluk <laughs> çekiyor. Oldukça şehvetli. Şimdi şöyle bir iş olarak e, ne diyebiliriz? Burcunu söylemiştik zaten. Yengeç, e, yengeç demişim, su, su grubundan. Bu kişi e, tek başına çalışıyor. Grup halinde bir çalışması yok. E, tek başına çalışıyor. Belki çizimler yapıyor. E, ya da doktor da olabilir. Sizi çok fazla seviyor. Ama siz onu seviyorsunuz. Evet, harflerimizi seçtik. Hemen koyalım şöyle. İ var. Z var. Y var. Ziya diyeceğim geldi. <laughs> H var. I, Z, T, özür dilerim. T, H, I, Z, T ve H.
Evet arkadaşlar, ikinci grubumuzun harfleri de bu şekildeydi. Şimdi üçüncü grubumuza geçelim. Evet, oldukça güçlü bir telepatik bağlantımız var. Evet, gelini damadımızı da aldık şöyle ve üçüncü grubumuz bebek. Bebeğimiz var bir tane. Şöyle koyalım bebeğimizi. Şöyle koyalım bebeğimizi. Evet, bu kişiyle zaten siz bir aradaymışsınız ama aranızda bir takım yalanlar, dolanlar olmuş ve maalesef şu anda ilişki askıda. E, bu yalanlar, dolanlar e, genelde e, onun e, ondan kaynaklı şeyler olmuş. Kendini olduğundan daha e, üstün görüyor maalesef. Yani e, olduğundan daha farklı görüyor ve olduğundan daha farklı biraz e, anlatıyor kendini. Bir takım e, kendine böyle kutsallıklar atfetmiş. Yani ben şöyle bir insanım, ben böyle bir insanım ve bunu da ulu orta anlatıyor. Ama bunların e, bir kısmı e, yalan.
Şu anda bir iletişim isteği var. Ee, sizin bir e, sizinle arasında böyle e, sihirli bir şeylerin olmasını arzu ediyor. Çünkü başka türlü onu affetmeyeceğinizi düşünüyor. Şu anda diyor bir e, evet e, bir olay yaşadık. Bizi korkuttu, üzdü ama bu bizim kaderimizde vardı. Bu kadersel bir süreç. Bunu geçireceğiz, bunu atlatacağız. Ve bu yüzden de işine odaklanmış. Ve e, işine odaklanınca da e, o konuda hakikaten e, başarılı şeyler çıkartmaya başlamış. Öncelikle enerjisini sizden alıyor bu insan ve sizinle bir dünya kurmaya e, gerçekten niyetli. E, modu zaman zaman düşüyor. Zaman zaman bakıyorsunuz böyle tembel, e, tembel, e, efendime söyleyeyim, miskin, bir şey yapmayan, zaman zaman da arı gibi çalışan bir insan. Yani o anki moduna bağlı. Oldukça fazla tutkulu size karşı ama maalesef dediğim gibi yalanlar, dolanlar ortaya çıkmış. Anahtarın sizde olduğunun farkında ama bunu belli etmemeye çalışıyor. Ee, şu evrede sabır gösteriyor. Ee, sizinle, çünkü sizi kaybetmek istemiyor kesinlikle. Oldukça konuşkan bir insan e, ve e, arkadaş çevresi de çok ve bu hakikaten de sevilen de bir insan. Ee, insanlar bunun atıp tuttuğunu bildiği halde gene de onu e, el üstünde tutuyorlar. Çünkü ortamlara e, farklı bir lezzet sunuyor. Şu anda sizinle o kapıları açabilmek için bir çözüm arayışında. E, kesinlikle sizden beslendiği belli ve bununla ilgili de e, iletişim e, kurmak için elinden geleni yapıyor. Sizinle dünya kuracak. Şu anda bir e, karmaşanın içinde hmm, biraz sorunları var. Ama e, bu problemleri aşmaya çalışıyor. Zaman zaman e, söylediklerini tekrar tekrar e, anlatıyor olabilir. E, unutup unutup tekrar anlatıyor olabilir. Ama bu da onun e, oldukça fazla konuşkan bir insan olmasından kaynaklanıyor. Yani e, bazen e, muhabbet bulamadığı zaman tekrar eskileri anlat, anlatma ihtiyacı duyabiliyor. Bununla sizin <laughs> ilişkiniz e, şu anda durağında ama bir iletişim olacak ve gerçekten bir geçitten geçiyorsunuz.
Meslek olarak bu kişi sanatla uğraşıyor olabilir, sanatsal eserler yapıyor olabilir. Bu kişi din adamı olabilir ya da yine e, beyaz yakalı birisi olabilir. Ya bazen e, hani yalan söylüyor dedim ya, bu yalanlara böyle insanlara zarar verecek yalanlar değil. Bunlar beyaz yalanlar. Hani böyle çok e, sizi ya da başkalarını incitecek bir şey değil. Genelde kendiyle ilgili atıp tutuyor. Evet, kötü bir insan değil, sosyal bir insan. E, oldukça arzulu, tutkulu size karşı. Evet, sizinle bir dünya kurmak istiyor. Oldukça konuşkan, hoş sohbet bir insan. Ama işte kendini biraz böyle farklı bir şekilde gösteriyor. Ama buna da kendisi de inanıyor yani. Şimdi e, harflerimizi de seçelim. Gene şöyle dört tane yapalım. Bakalım neler çıkacak. S, E, B ve L. Evet arkadaşlar. E, S, B, L. Evet, bebeği seçen arkadaşlarımızın açılımı da bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Benden bu kadar. Hoşça kalın.